Arkadaşlar hoş geldiniz. Magnus Carlsen ve Hans Niemann karşılaşıyorlar. Çeyrek final karşılaşması ve bu ikilinin arası zaten çoktan gergin ve maçın stres seviyesi her iki oyuncu tarafından da bambaşka bir düzeyde. Şunu söyleyelim. Magnus Carlsen maç sonunda öyle bir sinirleniyor ki alıyor şahı tahtaya vuruyor. İlginç bir an gerçekten ve tabii ki görüntüler burada ama önce bir maça geçeceğiz. Maçın heyecanına bakalım. Spoiler yok ve sonrasında Carlsen neye sinir oldu da şahı tahtaya vurdu? Hep birlikte buna bakacağız ve bakalım Hans Niemann beyazlarda E4'te başlıyor. Siyahlar Carlsen E5'te karşılık verdi. At F3, at C6'dan sonra beyazlar fil C4 İtalyan açılışını tercih ediyorlar ve fil C5'in devamında da beyazlar daha sakin devam ediyor. D3 hamlesi geldi. D3 normalde bilgisayarın tabii ki önerilerinden bir tanesi. Kısa rok atabilirsiniz, D3 oynayabilirsiniz, C3 oynayabilirsiniz. Genelde de C3 ve D4 hamlesini aslında bizim seviyelerde çok fazla görüyoruz. Ama üst tarafa çıktığımız zaman Carlsen ve Hans Niemann gibi oyuncular genelde bunları tercih etmiyorlar. Çünkü beyaza büyük bir üstünlük tanımıyor. Hatta herhangi bir avantajı da yok. O yüzden D3 hamlesi geldi. İlerleyen zamanlarda C3 sonrasında D4 oynamaya çalışacak ama birazcık diğer taşları koordine edecek. At F6 hamlesinden sonra kısa rok, kısa rok, H3, H6 artık yani aslında normal bir turnuvada görebileceğiniz belli bir açılışa da dönüşmüş oldu. C3 hamlesi de geldi ve siyahlar D6 oynadılar burada. Kale E1'den sonra A6, hem burada at A5 manevrasında fil B5'e kaçamasın diye hem de file A7'ye dönebilmek için at BD2 geldi şimdi. Kale E8'den sonra at F1'i görüyoruz ve fil A7'ye kadar çekildi. At G3'ten sonra kuşkusuz ilerleyen zamanlarda at F5 bakmaya çalışacak ama şu anda fil oraya baktığı için henüz yapamıyorsunuz. At H4, at F5 oynayabilirsiniz ama at H4 geldiğinizde de at E4 ile beraber bir taktik çıka gelebilir ki burada hemen bir bakalım. Burada bir fil E6 hamlesiyle beraber aslında zaten bambaşka bir varyanta evrilmiş oldu ama size de göstermek açısından bir A5'e burada at H5 gidelim. Burada da at H5'e at E4 yerine, çünkü kaleye 1 bakıyor. At G4 ile beraber ilginç bir konum elde edebiliyorsunuz. Çünkü HG4'e şimdi vezir H4 ile beraber şah kanadı artık beyazlar adına çok kötü kalacak. Dolayısıyla at G3'ten sonra file E6 hamlesi geldi ve file E6'dan sonra da Fil çarpı E6, kale çarpı E6 ve beyazlar sonunda o planladıkları ve geciktirdikleri D4'ü şimdi oynamaya karar verdiler. Çünkü hem merkezde harika bir konum elde edecek hem de D5 isteğiyle beraber geliyor. Kale E8'e döndü ve fil E3 ile beraber D4'e tutunmaya devam etti beyazlar. E çarpı D4, fil çarpı D4 ve E4'ü de tabii ki aynı zamanda korumaya çalışması lazım. Hemen burada C çarpı D4 alamıyorsunuz. At çarpı E4 isteğiyle birlikte. O yüzden bir fil D4 alındı. At D4 ve C D4'ün sonunda beyazlar harika bir merkez elde ettiler. Kaleyi C1'e gelecekler, C7'ye saldıracaklar. Bir yandan da siyahların çok güzel bir çaprazda fili var. D4'e baskı yapıyor. D5 oynarsanız bu çaprazda etkin olacak ve C D4'ün devamında Carlsen hem C hattını kapatmak için hem de burada merkeze belki ilerleyen zamanlarda bir şeyler yapmak adına C6'yı oynadı. Şimdi vezir B3, ver B7 diyorsunuz. Kale B8'de orası tutuldu ve kale AD1 ile beraber beyazlar istediği o konuma ulaşmış oldular. Şimdi buradan sonrası artık atların belki birazcık yerinin değişmesi, atın F5'e gelme ihtimali olabilir. Belki veziri burada değerlendirmek yerine vezir C2'ye gelip E4'ü tutabilir ki at artık E4'ü tutmaya gerek kalmasın. Atı F5'e atmış olabilir ve ya da başka bir şekilde aslında atı değerlendirebiliriz. Ama şu an vezir C2, at F5 çok güzel gözüküyor. Kale E6 hamlesi geldi ve beyazlar hemen vezir C2 oynadılar ve Carlsen'in de süresi gerçekten çok az kaldı. 1 dakikası kaldı Carlsen'in ve 2,5 dakikada Hans çok rahat oynuyor ve beyazların konumu kuşkusuz daha iyi. G6 hamlesiyle beraber at F5 kesildi. Artık atın buraya gitmesi mümkün olmadığı için de vezirin E4'ü tutmasına gerek kalmadı. Vezir C1 ile beraber burada H6 isteniyor. Burada doğru hamle aslında vezir F8 ile beraber burayı tutmakmış. Ama en insancılı tabii ki şah G7 oynamak. Ama şah G7'den sonra da hemen bir E5 cevabı var. Çünkü siz buraları değiştirdiğiniz zaman kalenin D8'e bakma durumları var. E5'e at D5 ve devamında vezir F4'e gelemiyor. Burada başka bir şeyler bulmanız lazım. Kale E4 ve devamında buraya bakış olabilir. H4, H5 hamlelerden bir tanesi olabilir. Ama bunu düşünüp E5'ten sonra at D5'e vezir F4 gelemiyorum diye öncelikle Hans Niemann vezir F4 oynadı. Tabii ki E5 ve at D5 hamlelerinden sonraki hamleler birazcık daha bilgisayar hamlesi. En insancılı vezir F4'tü. O kadar da yanlış olarak değerlendirmemek lazım. Şimdi Vezir E7'ye geldi. Vezir E7'den sonra at H4 hamlesi ve beyazlar burada harika bir çatal istiyorlar. A5 ile beraber çatal var. Ver şahı ver veziri ve o çatalı engellerseniz bir tane daha çatal var ve bu sefer artık bundan kurtuluş yok. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka at F5 tehditlerine bakması lazım. Şah H7 ile aslında bir noktada oradaki çataldan çekildi. At F3'e geri dönmüş oldu. Şimdi kale E8 hamlesi geldi ve artık beyazlar E5 sürmeye karar verdiler. Fakat pek de doğru bir zamanda değil. Çünkü at D5'ten sonra burada vezir G4'e gidince artık hiçbir şey istemiyorsunuz. Şah G7'deyken kuşkusuz burada at F5'lere bakıyordunuz ama şu an vezir G4'te çok da iyi kalmadı. D5, kale E5'in ardından şimdi fil B8 hamlesi geldi ve fil B8 ile birlikte kale E6, vezir E6'ya zaten Carlsen burada bu oyunu oynamak istediğini belirtmiş oldu. Çünkü ilerleyen zamanlarda bir noktada fil de G3'ü alacak. Mesela vezir E6, kale E6, bir de fil G3 alınabilirse bu oyun sonu muhtemelen beyazlara kayıp olacak. Hem burada çok kötü bir duble kalmış olacak hem de D4'teki piyon günden güne, hamleden hamleye zayıflıyor. Vezir E6'dan sonra vezir H4 hamlesi geldi. Bir kez daha deniyor. Çünkü 14 saniyesi kaldı Carlsen'in ve Hans Niemann bu numaraları hep deneyecek. Burada gördüğünüz gibi at G5 ile birlikte ver şahı ver veziri. Hatta onu da göstermemiz lazım. Burada alamıyoruz. Çünkü açmaz var ve bu numaradan kaçmak adına da tabii ki vezir E7 hamlesi geldi ve Carlsen ısrarla vezirleri keselim. Bu konumu zaten ben kaybedemem. En azından 14 saniyede buraları oynarım dedi. Bu sefer Hans kabul etti. Vezir E7, kale E7 ve at F1 hamlesi geliyor. Şah G7'den sonra G3 ve kale E2'den sonra da artık kalenin B2'ye ve devamında burada dolaşmasını engellemek için at F1 D2 oynandı. Fil A7'den sonra D4. Şimdi aklımıza gelen hamlelerden bir tanesi kuşkusuz şah F1 ve kale E7'ye inecek ve siyahların planı kaleyi D7'ye atmak, atı bir şekilde D4'e basacak şekilde ayarlamak ve artık buradan sonra beyazın eli kolu bağlı olacak. A3 hamlesi geldi. Tabii ki at B4'ü istemiyor. At C7'ye geliyor burada. Şimdi at C4, kale D7 ver dedi, zaten tutulu ve at E3'ten sonra at E6'ya at C2 ile beraber bu konumu tuttu. Ama beyazların sıkıntısı şu. D4'e sürekli bağlandılar ve at F3'ten C2'den çok da olmayacak yerlerden bağlandılar ve devamında da siyahlar çok rahat burada F5'ini de oynadı. Şah E2'ye şah F6'sını da oynadı ve yavaş yavaş bu piyonları da hareketlendirecek. Fakat beyazlar zaten D4'ü koruyorum.
Ben bir de şahla burayı korusam ve devamında kaleleri buradan daha doğrusu şah D3 şah C3 oynayabilsem, buradaki açmazlardan bir şekilde çıksam ve kaleyi burada aktif bir şekilde kullanabilirim dedi ama şah D3'ten sonra hemen C5 var burada ve şah C3'ün sonunda evet çok güzel bir kareye geldiniz ama burada C çarpı D4, at çarpı D4'ten sonra buradaki at açmazda kalacak bu sefer. Çünkü at G5 ile beraber fil burada D4'e baskı yapmaya devam ediyor. At kaçarsa F2 düşecek. At buradan H3'ü istiyor. At E4 ile beraber burada gördüğünüz gibi hem F3'ü hem de hem burada şah çekecek hem de F2 isteyecek ve at G5'in sonunda kale F1 ile beraber ancak burayı tutabildiniz. En basitinden at H3 de olabilir ama F4'ten belki çekindiği için bunu yapmak istemedi ve at E4'ten sonra da siyahlar ben bu konumu zaten kaybedemem ve ya en azından burada işte ver şahı F2'ye baskıya da devam ederim dedi. Şah D3'ten sonra bir tane at C5 ve şah E2'den sonra da şah burada gitti geldi ve B2'yi zayıf bıraktı bir noktada. At A4 ile birlikte ver B2, ver aynı zamanda D4. İşte kale de F1'de çok kötü kaldı. Yani beyazların konumu gitgide kötüye gitti ve bir anda kayıp kaldı diyebiliriz. At F3'ten sonra bir tane kaleye yedi. Şah D2'ye de şimdi artık rahat rahat B2'yi alıyor. At B4'ten sonra kale D7 hamlesi geldi. Şah C3'ten sonra da at A4 şah C2'ye de at C5'le artık taşını daha güzel bir kareye koyacak. Kuşkusuz at E4 ve devamında F2'ye basmak kuvvetli ama burada bir tane at D2'den sonra da at E6 hamlesini daha uygun gördü. En azından atın da D4'e gelmesi ve daha merkezi bir yerde yerleşmesi önemli. At B3, G5'ten sonra F3 hamlesi, fil B8 ile birlikte artık filin bakacak bir F2 karesi kalmadı. En azından G3'e bakarım dedi. G4 oynandıktan sonra da at F4 hamlesi. Şimdi at F4'ten sonra zaten siyah kareler zayıf. Oraya da bir tane at oturttu. Buradan sonra da H3'e burada atı baktıracak ve devamında da artık buradaki H3'ü koruma imkanınız kalmadı. En azından aktifliği almanız lazım. Kale E1 hamlesinden sonra fil E5 ve şah B1'den sonra da kale C7. Siyahlar da gidip şu anda H3'ü almak istemiyor. Çünkü neredeyse kaçmıyor diyebiliriz. Kale D1 hamlesinden sonra kale C3'e indi. Ver B3'ü, ver F3'ü dedi ve şah A2'den sonra da kale gitti. F3'ü aldı. Buraları temizleyecek. Artık buradaki piyonlar düşse dahi hızlı bir şekilde H ve G piyonları gidiyor. At C5'e geldikten sonra kale H3 geldi. At D7'den sonra da şah E6. Yani burada son kozlarını denemeye çalışıyor. Çünkü her iki tarafın da çok az saniyesi kaldı. Carlsen 2 saniye kala burada saate bastı gördüğünüz gibi. O yüzden at D7, şah E6 buralar birazcık tehlikeli. At C5 bir daha şah ama bu sefer şah F7 ile beraber o şah tehditlerinden kaçıyor.
Bu sefer G çarpı F5 ama şah F6 ile beraber artık at D7'ye şah F5'te hem burayı koruyacak hem de bir piyon almış olacak buradaki G ve H piyonları da çok hızlı ilerleyecek. Buraları birazcık daha hızlı devam ediyorum. Kale D7. Kale D7'den sonra şah F5'i aldı. Kale B7 karşılığında alındı ve A5'ten sonra da at C6 hamlesi geliyor. Şimdi kale H2 şah ve şah B1'e gittikten sonra da fil F6 hamlesi geldi. Hemen o fili kesmek istemedi. Bir de tabii ki şöyle bir durum da var. At buralara baktığı için bir tane kale F7 oynanabilir ve kale F7'den sonra da konum belki de kayıp oluyor mu bir bakalım. Kale F7, evet, ancak fil F6 ile tutabileceksiniz ve devamında da belki at E7 olabilir, at D7, buralara birazcık bakmak lazım. Aklıma hemen şey geldi. Kale F7 şahlayıp eğer şah G6'ya giderse at E5 gibi bir tehdit var. Onu da göstereyim hemen. Burada böyle hemen kaçamıyorsunuz. Çünkü buraları tutabiliyor. Hala bile beraberlik diyor bilgisayar ama yine de niye böyle olsun? Fil F6'ya şimdiden çekildi. Kale B5 açmazlardan bir şey isteniyor. Şah G4, at E4 istendi. Ver burada F6'yı. Şimdi süreler az olduğu için Carlsen'in de bir Nepomniachtchi karşılaşmasında Andrea Botez'in sorusunu cevaplamıştı. Atlar nasıl gider demişti Andrea Botez. Magnus da L şeklinde ama Blitz'te gerçekten çok yani karmaşık olabiliyor gibi bir şey söylemişti ki gerçekten o karmaşığı şu anda yaşıyor. At E4'ten sonra fil G7'ye döndü. Şimdi kale A5 ve kale B2'nin devamında şah C1, at E2 ve şah D1'e de at C3 ile beraber bir tane atı en azından tahtadan kaldırdı. At C3, fil C3, kale C5, fil F6'ya döndü. A4'e karşılık kale A2 ile tutulacak ve H piyonları ilerleyecek. A5 hala at var. Dikkat etmeniz lazım. H5'ten sonra at B4 ve ver kaleyi. Kale A4 ile beraber ver buradaki atı dedi. Kale C4 şah çekildi. Şah B3'e de kale C6 istendi. Atları değişmeye burada at ve fili değişmeye Hans Niemann da okey. Kale B4 ve bu konumun berabere olacağına inanıyor. Ama oynaması gerçekten çok zor. Çünkü şah G3'ten sonra artık H piyonunu kim nasıl tutacak? A6 hamlesi geldi. Kale A4 şahla beraber yaklaşmaya çalışıyor. O arada siyahlar tabi sürmeye devam ediyorlar. Şah B3, kale A1, şah B2. Burada genelde piyon A5'te olduğunda bunu yapabiliyorsunuz. Bir o tarafa gidiyorsunuz, işte kale A4'e gittiğinde istiyorsunuz. Kale A1'e gittiğinde istiyorsunuz. Ama şu an öyle bir konum yok. Çünkü kale A5'e kendini atabiliyor ve şah B3'ten sonra H3, şah B4'ten sonra da kale tekrardan döndü A1 karesine ve artık oynanacak da çok fazla bir şey kalmadı. Şah B5'e H2 ve burada tabii ki Carlsen kazanan taraf olacak çünkü Hans Niemann daha fazla bu konuma devam etmek istemiyor ve oyunu terk ediyor derken Carlsen kazandı. Neden sinirli? Önce izleyelim, tepkilerine bakalım ve sonrasında ise birazcık bunu konuşalım.
İşte Carlsen son hamlelerini yapıyor artık. Oradaki H piyonunu da sürdü ve Hans Niemann oyunu terk etti. Ve Carlsen'in önce bir tepkisini gördük. Şimdi şaha bakın. Evet, ilginç bir şekilde şahı masaya çaktı adeta Carlsen. Yani elleri de titriyor. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Hırsı gördünüz, stresi gördünüz belki de ve maç sonu burada açıklamayı da yaptı. Onu da sizlerle paylaşacağım. Norveç televizyonuna konuştu. İşte bir kez daha o şahı masaya vuruşunu <laughs> izliyorsunuz. Hakem düzeltti. Ve Carlsen'in bu kadar sinir olmasının sebeplerinden bir tanesi belki de kendine sinir oluyor. Carlsen ne Nepomniachtchi'ye, ne Hikaru'ya, ne Caruana'ya karşı bu tarz karşılaşmaları çıktığı zaman o kadar da fazla sinir olmuyor. Çünkü yani bir noktada aslında onlardan daha iyi olduğunu biliyor ama Hans Niemann'la karşılaştığı zaman bir stres var. Şöyle bir stres var. Hans Niemann olur da bu karşılaşmayı kazanırsa yani Twitter'dan demeyeceğini bırakmayacak. Sadece bir tane maç sonunda da değil. Yani 2025 boyunca bütün bunu konuşacak ve 2 sene önceki o hani hile mi değil mi davaları, hatta mahkemeye taşınan bu davalar tekrardan piyasaya çıkacak. O yüzden Carlsen bir noktada onun stresini yaşıyor ve burada da ellerinin titremesi, maçın yani bu gerginliği birazcık da o yüzden kendisi de söylemiş, Hans Niemann'la oynarken bir noktada birazcık daha gergin oluyorum diye söylemiş. Bunun da sebebinin aslında bu medyatik olaylar olduğunu söyleyebiliriz. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. 16 dakika, hatta 17 dakika oluyor ve buralara geldiyseniz de 17 dakika yazarak bana o mesajı vermiş olabilirsiniz. Çünkü kimse 17 dakika yazmayacaktır. En azından sizlerden bir göreyim ve buraya geldiğinizi bileyim. Seviliyorsunuz. Tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.